Arkadaşlar bugün arkadaşlar Clash Royale oynayacağız. Ama şunu ödüllerimizi alalım, başlayalım.
Alak bakayım şunlara. Arkadaşlar destem çok kötü. Bakın çok kötü. Bakayım şunlara. Ücretsiz ödülümüzü de alalım. Güzel. Bunlar var bende.
Arkadaşlar kullanmamı istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz yorumda, bir sürü şey var burada. Ben böyle bir başlayayım. Kötü oynuyorum ama yine de bakalım. Şuna başlayayım direkt koçbaşıyla.
Koş bakayım.
Pekka koydu yani. Güzel. Tamam, devam böyle. Güzel. Dal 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 dal. Pekka'yı attı ya. Şey yok ki. Vur vur. Tamam, güzel. Bu ne ara geldi? Arkaya koydum. Çok kötü oldu. Güzel. Vurun vur vur. Güzel. Şu kuleyi alsaydık bir. Bakın ne Pekka'ymış. Pekka'nın oyun evi. Şimdi şey atar ha. Attı valla.
Diye ses çıktı.
Vur vur vur. Vur. Vur lan. Güzel. Önüne koydum bilerek. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Bir de ok atıyor ya. Böyle bir şey alabilir mi ya? Ayıp değil mi ya?
Diye ses çıkartıyor.
Güzel, benimki aldı. Onu da alsın. Koş koş koş. Arkadan gelsin. Ya onu niye attın? Tamam güzel. Bir şey olmaz ondan. Dal dal, ani ölüm güzel. Dal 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 dal. Hiçbir şey yapamaz. Yaptı vallahi. Ya adam bomba atmasa. Bak yine attı şunu ya. Atma şunu kardeşim, anladık da. Goblin fıçısı atıp duruyor ya. Ya atma şunu, anladık kardeşim diyoruz. Gitmiş hala goblin fıçısı atıyor bana. Öldürecek abi de. Öyle. Bak hala atıyor. Bak öldürecek cidden. Öldürdü. Güzel, aldık. Zor da olsa aldık valla. Güzel, 1143 olduk. İyi. Ödülümüz yok daha değil mi? Aynen yok.
Hadi bakayım. İkinci maç.
Dalın bakayım siz ondan. Tabi biliyorum onu atacağını. At kardeşim at. Bizde yok sanki. Bak şey attı ya. Kulübe attı.
Sese bak.
Adam biriktirmiş ya. Nasıl biriktirdi aga bu kadar? İki kat iksir şeyi mi var? Yok, yenildik burada. Bende hava şeyi çok yok ya. Havaya vuran. Bak yine aynı şeyi attı.
Alsın biraz bakayım.
Güzel. Bak şey geldi yine. Bak direkt şey çıkart ha. Tamam güzel. Şeyleri çıkartmasaydı iskeletleri. Güzel. Koç başı da alalım. Attım ben de. Yok gittik. Bunu da attı zaten yok. Yok yok bitti. 22 saniyede almamız imkansız ve geliyorlar zaten. Bitti bitti.
8, 9. 8, 9 aynen kardeşim. Ondan 8'e geç.
Dal dal dal. İlk yenilgi ikinci maç. Ya 30 eksi de çok fazla ya. Tek maçı alıyorsun yine 30 eksi. Şimdi üsttekiler 60 yiyordur. 60 eksi. Ya abi onu nereden attın? Ya atmayın şunu artık ya. Artık.
Goblin fıçısı sas ya. Bunu alır al, cadı alır. Güzel. Şimdi Pekka atar. Hı. Şimdi iskelet ordusu. Yok. Sıkana kadar. Kayla atıyor bir de ya. Alın. Güzel oldu. Ya atmayın aga, anladık. Al al al. Al istiyorsan al. Al al al. Al. Alın kardeşim şunları. Bak abi yine attı şeyi ya. Atmayın kardeşim şunları artık. Gelene kadar 500 yıl geçiyor adam. Pekka tek atıyor zaten de gittik. Pekka'yı nereden ki de bir alıyorsa. Neyse arkadaşlar, sonraki videolara görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar destemi de göstereyim de sonraki bölümde belki almamı istediğiniz şeyler olur. Şöyle. Görüşürüz. Bye.